Evet, Hep Futbol kanalından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Merhabalar. E, Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
İyi akşamlar abi.
Abi bu, bu sefer transferler bizden olmayınca şey yapmadım. Heyecanla seni unutmadan geçmeyeyim dedim.
Bundan sonra Trabzonspor programı yapmayız o zaman. <laughs> Sen, sen böyle yapacaksan. Ben Mesut Özil'i aldık.
Yok.
Farkındaysan hiçbir şey yapmadım. Yani unutmadım ben seni yani. Mesut Özil yani. Bundan ötesi yok. <laughs>
Doğru, evet. Katılıyorum. Abi transfer e, gündemi tabii e, Şubat birde transfer sezonu kapanacağı için transfer gündemi çok çok yoğun şu anda. Bütün takımlar yapacağı son hamleleri bir an önce yapmaya çalışıyor. E, biz de e, bu transfer gündemindeki e, futbolcuları değerlendirmek için yine bir aradayız. E, yine istersen direkt geçelim. E,
Başlayabiliriz abi.
direkt başlayalım. Abi en büyük gündem aslında baktığında İrfanCan. E, daha önce geçtiğimiz sezon şey Muriç e, savaşı vardı biliyorsun. Hani ondan önce Emre Akbaba konuşulmuştu Alanya zamanında. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında bu tarz e, transfer savaşlarını çok sıklıkla yaşıyoruz, görüyoruz. E, İrfanCan da böyle bir savaşa dönüştü. E, bakalım kim galip gelecek diyelim. Önce tabii teklifleri, durumları bir değerlendirelim. Senden alalım abi, buyur. İrfanCan, e, Fenerbahçe ve Galatasaray teklifleri ve şu anki durum nereye doğru gidecek?
Şimdi Emre Akbaba transferinde Emre Akbaba'ya Fenerbahçe daha iyi teklif vermişti. Ama Emre Akbaba Galatasaray'ın değil Galatasaray'ı seçmişti.
Aynen.
İrfan Can'da da e, ilk başta işte Galatasaray'da olduğuna dair açıklamalar çıktı biliyorsun. Babası bile açıklama yaptı. Ama e, Fenerbahçe'nin Galatasaray'a oranla teklifi çok daha iyi.
Evet.
Nedir bu teklif? E, Deniz Türüç'ün bonservisi artı e, bu da hani ya da Deniz Türüç artı Cisse artı dört milyon euro
Evet.
ya da Deniz Türüç artı altı buçuk milyon euro. Fenerbahçe'nin bugün Ali Koç, Emre Belözoğlu'yla beraber Göksel Gümüşdağ'da e, buluştular ve bu transferi konuştular.
Evet.
Fenerbahçe bu teklifleri sundu.
Evet.
Başakşehir daha net, daha yüksek bir meblağda para ücret talep etti. Bir daha görüşmek için ayrıldılar.
Hı hı.
Göksel Gümüşdağ'ın açıklaması da var zaten bu yönde.
Hı hı.
Galatasaray'ın teklifi neydi? Galatasaray beş milyon euro e, teklif etti nakit para.
Hı hı.
Ayrıca İrfan Can'ın Galatasaray'dan sonraki satışından yüzde elli pay teklif etti. Ama Başakşehir satış için çok sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Çünkü ya satılmazsa ne olacak diyor. Bu sefer ben para alamayacağım diyor.
Aynen.
Otomatik olarak.
Evet.
Ya o yüzden şu anda Fenerbahçe bir adım önde görünüyor. Yalnız buradaki etken şu: Galatasaray teklifini arttırır ya da takasta vereceği oyuncular ki Emre Taşdemir'i çok istiyor Başakşehir.
Hı.
Ama Başakşehir'de ufak bir sıkıntı var. Başakşehir şu an teknik direktörü belli değil. Aykut Kocaman anlaştı diyor, diyorlar ama resmi hocayı açıkladıktan sonra o hocanın da tabii tavrı ne olacak?
Hı hı.
Bu da belli olacak. O yüzden şu an Fenerbahçe bir adım önde ama her sonuç çıkabilir bu transferde.
Tabii. Evet. Dediğin gibi yani, e, Emre Akbaba'dan bahsetmiştin. Burada da İrfan Can'ın işte Galatasaray'da olduğu ve Galatasaray'da hani bir maç sonrasında bir kahve gol sevinci vardı. İşte orada arkadaşları olduğu falan çok konuşuldu. Ama tekliflere baktığın zaman, e, en mantıklı teklif de şu anda Fenerbahçe'nin teklifi gibi duruyor ki, e, transferin şu son günlerinde sanki İrfan Can Fenerbahçe transferi daha olasıymış gibi de bir gündem oluştu baktığın zaman. Hani Galatasaray'ın elinde yapabileceği çok bir şey yok. O nedenle de zaten yüzde elli pay, e, öneriyor. E, ama Fenerbahçe'nin önerdiği rakamlar ve önerdiği transfer teklifi çok daha, e, mantıklı ve kabul edilebilir bir, e, durumda gibi görünüyor. Ama tabii ne olacağını bilemeyiz. Burada İrfan Can'ın belki de tavrı çok belirleyici olacak. İşte ben Galatasaray'ı istiyorum veya hayır, e, kulübüm ne diyorsa ben de oraya giderim gibi ne diyeceğine bağlı, e, şekilde sonuçlanacak. Onun sonucunda nasıl bir transfer, e, çıkacağını göreceğiz. Ama tabii ki bu bilmece belki de, e, transferin son günü, son saatlerine kadar da devam ediyor olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Başakşehir de bu savaştan oldukça memnun. Belki sadece Galatasaray'a verecek olsa bu beş milyon artı yüzde elliyi kabul edecekti. Ama şimdi çok daha fazla para çıkarabilecek bu işten. O da son güne kadar, son ana kadar bu durumu zorlayacaktır diye düşünüyorum. Peki abi şunu da Hı, ben Buyur.
Sadece bir şey, tek bir şey ekleyeyim abi, çok pardon.
Ben de sonra bir şey soracağım sana.
Ee, tamam abi. İrfan Can'a Fenerbahçe'nin şu an ihtiyacı yok. Ama transfer sadece bu sene için yapılmıyor yani.
Heh. Evet. Ben de şunu diyecektim. Şimdi Fener'in zaten ihtiyacı yok. Burada bence biraz taktik transferi de bu. Hani Galatasaray almasın diye de alalım ki, e, İrfan Can kötü bir topçu değil kesinlikle. Yani her takımda oynar ama ihtiyacı yok. Ama burada işte Galatasaray almasın biz alalım durumu var bence. Şunu soracağım. Yani, e, bu iki takımın böyle savaşa girip de, e, bu paralara çıkıyor olmaları doğru mu?
Net yanlış. Niye Avrupa'dan hiçbir takım bu paraları vermiyor abi İrfan Can'a? Hani Sevilla'ydı, şuydu, buydu.
Evet. Marsilya dendi mesela. Değil mi? Yani
Bak emin ol, emin ol beş milyon euro veren yok bonservisine Avrupa'da.
Evet. Olsaydı giderdi zaten bence.
Bu kadar ya.
Bence giderdi.
Bu kadar.
Aynen.
Tabii.
Ben de, ben de yanlış buluyorum. Yani takımlarımızın artık bu işlerden vazgeçmesi gerektiğini düşünüyorum. Vazgeçmeliler. Yani kimi, kim olduğu önemli değil. Bu savaşlardan, hani boşa atılan paralardan vazgeçmeli bütün takımlar. Ben de yanlış buluyorum. Bunu soracaktım zaten. Sen de aynı şekilde düşünüyor musun? Görünen o ki.
Aynen.
Ee, bir sonraki gündemimiz abi Beşiktaş. Beşiktaş'la devam edeceğiz. Beşiktaş'ta da önce Mandzukic konuşuldu biliyorsun Forvet'te. Sergen Yalçın da açıkladı ilgileniyoruz diye ama Milan teklifi daha iyi olduğu için Milan'a gitti. Şimdi Hulk e, konuşuldu bayağı. Hulk'u da istiyoruz dediler yine maç sonrası. İşte üç milyondu, dört milyondu falan falan tartışıldı bir sürü. E, ama işte ücretin yüksek olduğu falan konuşuluyor şu anda. Ve birdenbire zaten Cenk Tosun aslında daha önce de gündemde vardı ama Cenk Tosun gelmek istemiyor gibi şeyler söyleniyordu. Bugün, dün, bugün birdenbire Cenk Tosun kartı açıldı abi Beşiktaş için. Ve sanki de e, olacak gibi duruyor. Cenk Tosun e, Beşiktaş ve Hulk Beşiktaş transferleri üzerine neler düşünüyorsun? Alalım görüşlerini abi.
Abi Hulk'ta üç milyon euroya transfer artık bitmek üzere falan konuşuyordu. Bunu zaten biz de konuşmuştuk programda.
Hı hı.
Ama yani Hulk'un ve menajerinin istekleri, bonusları, maç başı, attığı gol başına, kulübün başarısı başına alacağı bonuslarla maliyeti beş milyon eurolara falan çıkıyor. Bu sefer Beşiktaş da bu transferden vazgeçme aşamasında ve vazgeçti gibi diyebiliriz. Cenk Tosun için de e, çok kısa bir şey var. Cenk Tosun'la anlaştı Beşiktaş. Onunla ilgili sıkıntı yok. Ancak e, Cenk Tosun'un yılda altı buçuk milyon euro para alıyor Everton'dan. Vergilerle beraber. Net aldığı ücret dört milyon euro. Beşiktaş'ın teklifi bu kalan dönemde, yani alt, iki, sezonun ikinci yarısında paranın yarısını biz verelim diyor, yarısını siz verin diyor kulübü Everton'a. Everton da buna sıcak bakmıyor. Hayır diyor. Eğer sizde oynayacaksa kiralık olarak da olsa diyor, siz bütün parasını siz verin diyor kalan bölümde.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şu an bu anlaşmazlık var. Ama bu çok büyük bir anlaşmazlık değil. Benim tahminimce iki kulüp de orta yola bulunur ve bu transfer biter diye düşünüyorum. Çünkü yani e, bir Hulk'a vereceği parayla Cenk Tosun'a vereceği para arasında dağlar kadar fark olacak ve Hulk evet tamam çok büyük isim belki ama Cenk Tosun da bilinen bir isim.
Evet.
Buraya tanım, buranın çocuğu, Beşiktaş'ın çocuğu diyebiliriz Cenk Tosun için.
Evet. Evet.
Onun için Cenk Tosun alınabilir diye düşünüyorum.
Abi bu dediklerine bir katkı olarak da şunu söyleyeyim. Yani para açısından zaten her türlü Cenk Tosun olmalı bence de. Bunun dışında ekstra bir de Cenk Tosun'un ekstra bir motivasyonu var. Euro iki bin yirmi bir. Yani iki bin yirmi bir için Cenk Tosun elinden gelen her şeyi yapacaktır. Sadece Beşiktaş'a katkı sağlamak amacıyla değil, kendi ismi, kendi adına katkı sağlamak için de burada elinden geleni yapacaktır.
Kesinlikle.
Bu da Beşiktaş için çok mantıklı ve çok çok iyi bir transfer. Bence hani böyle piyango transferi bile diyebiliriz bence. Cenk Tosun transferi için Beşiktaş için.
Kesinlikle.
Ee, şimdi de Galatasaray'a geçiyoruz abi. Galatasaray'da da aslında neredeyse kesinleşmiş transferler var. Ve bir de e, aslında beklenen e, sakatlıklar olmasaydı hem Falcao'nun hem de Cagney'in gitmesiydi bu devre arasında. Ama Falcao kalacak gibi duruyor. Cagney'i göndermeyi başardı Galatasaray. E, West Bromwich'le kiralık anlaşması sağlandı ve Diagne e, West Bromwich yolunu tuttu abi. Bu transferle ilgili de görüşlerini alalım.
Abi bir nokta dört milyon sterline anlaştı. Yani sadece Galatasaray'ın e, West Bromwich'ten alacağı para bir nokta dört milyon sterlin kiralama bedeli.
Hı hı.
Ve bu sene sonuna kadar bu arada.
Evet.
Hani bir buçuk senelik falan da değil.
Hı hı.
Muazzam para. Yalnız şeyi bilmiyoruz.
Evet.
E, onunla ilgili bir açıklama yok. Cagney'in kalan ücretini kim ödeyecek mesela? Galatasaray mı ödeyecek, West Bromwich Albion mu ödeyecek? Onu da bilmiyoruz. Bazen kulüpler şu tarz anlaşmalara gidebiliyor limit açmak için.
Evet.
İşte siz bize kiralama bedeli sunun, biz size işte biz de Cagney'in parasını biz ödeyelim.
Hı hı.
Ne oluyor bu sefer?
Hı hı.
Otomatikman UEFA açısından, finansal fair play açısından bir limit açılmış oluyor. Belki öyle bir şey de yapılmış olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Ama Galatasaray taraftarı Cagney'i sevemedi.
Olabilir.
Cagney'i benimseyemedi. Camia da benimseyemedi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Cagney geçen sene Kulüp Brugge'deydi biliyorsun, gitti. Bu sene West Bromwich'te, seneye belki yine başka bir yere kiralık gidebilir.
Ya bu arada Diagne hani karakterli bir oyuncu olmuş olsaydı bence Galatasaray'da kahraman olabilirdi. Ee, ve e, devam ederdi hani oyununa. Çünkü oynadığı zaman şu haliyle bile, bu ölü haliyle bile gol attı. Kaç? yedi sekiz tane gol attı şu ana kadar bildiğim kadarıyla. Ee, burada hani futbolcunun karakteriyle ilgili ciddi anlamda sıkıntı var.
Evet, attı.
Ve o nedenle de Galatasaray'da tutunamadı baktığın zaman ve bu sene ikinci bir şans veriliyor olmasına rağmen bir şekilde tutunamadı. Ee, ama hayırlı olsun. Yani Galatasaray için Diagne'yi gönderebilmiş olması bile bence başarı şu anda. Ee, ve ve onun yerine abi Muhammed Mustafa, Mustafa daha doğrusu transferi var.
Bence.
Zamalek kulübünden. Ee, bir yerde hani burada kiralama bir nokta dört milyon sterlin dedik. Oradan aldığını Mustafa'ya vermiş gibi bir durum var. Ee, Mustafa ile ilgili de genel görüşlerini alalım abi.
Yani bir buçuk yıllık kiralamaya iki milyon dolar. Bir buçuk yıl sonunda Galatasaray satın almak isterse dört milyon dolar para ödeyecek.
Hı hı. Evet.
Zamalek kulübüne, Mısır kulübü.
Hı hı.
Ee, bu sene dört maçta oynamış, iki gol atmış, yirmi dört yaşında.
Hı hı.
Geçen sezonunda on bir golle kapatmış. Ve Mısır milli takımında da oynamış. dört kez de Mısır milli takımında oynamış.
Hı hı.
İyi bir oyuncu. Ee, bu kadar hani gelecek vaat ediyor. Evet. Ama Fatih Terim inanılmaz derecede istiyor onu.
Hı hı.
Çok istiyor. Bunu son bir aydır söylüyor biliyorsunuz zaten. Hatta basın toplantısında bile kendisi söylemişti bunu.
Hı hı.
Ee, yani o kadar şu anda yaptıkları böyle çok büyük işler değil gibi görünüyor. Ama işte oradaki o potansiyeli de belki de Galatasaray scout ekipleri belki de gördüler, bilmiyorum.
Hı hı.
Ee, hayırlı olsun diyebiliriz. Bu işte çok yüksek ihtimalle anlaştılar. Çünkü Saint Etienne'le anlaşmıştı Fransa'da, son anda iptal oldu. O yüzden tekrar İbre Galatasaray'a döndü. Biliyorsun artık oraya imza atmaya gidiyordu neredeyse Fransa'ya.
Evet.
İbre Galatasaray'a döndü. Hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şahsen şey ya bu biraz sanki menajer transferi gibi duruyor Muhammed Mostafa biraz da. E, Fatih Terim'in dediğin gibi isteği var burada ama e, şey de gördüm. Ben mesela Trabzonspor'la ilgili de haber gördüm bir ara. Hani böyle servis edilen durumlar da oldu bu futbolcuyla ilgili. Ama geldiğinde merak ediyorum. Sonuçta hani Mısır'dan gelen bir oyuncu. Çok fazla Mısır'dan transfer yapılmıyor. Bakalım nasıl çıkacak? O manada merak ediyorum ki Galatasaray'ın da forvete baktığın zaman ihtiyacı var. Şu anda orta sahadan bozma, kanattan bozma Babel'le oynuyorlar baktığında.
Evet, evet,
Net bir forvetleri yok. Bakalım nasıl bir etki gösterecek? Göreceğiz. Ee, ve son olarak e, Yedlin transferi var abi. Burada bu arada Galatasaray'da e, gerçekleşmiş, resmileşmiş olan Onyekuru ve Halil Dervişoğlu transferleri var. Bunlardan bahsetmedik. E, daha çok şu anda gerçekleşme ihtimali olan transferler üzerine konuşuyoruz. E, bu akşam da Onyekuru iki tane gol attı biliyorsun maçta. Maçı kazandıran adam oldu.
evet.
E, son olarak dediğimiz gibi Yedlin transferi abi. Yine Galatasaray'da. Onunla ilgili de görüşlerini alalım buyur.
Abi Yedlin sağ bek oynuyor. Amerikalı. Amerikan bir oyuncu.
Hı hı.
Ee, yirmi yedi yaşında.
Hı hı.
İngiltere'de genelde forma giydi. Tottenham'da, Sunderland'da ve en sonunda şu an Newcastle'da oynuyor. Sene sonunda sözleşmesi bitiyor Yedlin'in.
Hı hı. Hı hı.
Yedlin Amerika milli takımında da altmıştan fazla forma giymiş. altmış iki falan da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sene sonunda sözleşmesi bitiyor ve Galatasaray hani önümüzdeki sene sonu için anlaştı zaten.
Hı hı.
Ama Newcastle'la irtibata geçti.
Hı hı.
Hani biz devre arasında almak istiyoruz diye. Fenerbahçe'nin Osayi transferi gibi aynısı.
Evet. Evet.
Görüşmeler olumlu sonuçlandı. Çok yüksek ihtimalle bu hafta sonu e, Yedlin de Türkiye'ye gelecek ve Galatasaray'la resmi sözleşme imza atacak gibi görünüyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şu ana kadar üç büyük e, kulüpte gerçekleşme ihtimali yüksek olan e, transfer bombalarını sizlere aktardık. E, bunların dışında bakalım daha nasıl transfer bombaları olacak önümüzdeki günlerde. Çokça merak ediyoruz aslında baktığımda. E, bununla ilgili de abi sen e, bu transferler dışarı dışında ekstra farklı transferler bekliyor musun bu kulüplerden? Şubat bire kadar.
Ben Galatasaray'ın bir forvet daha böyle kovalayacağını, belki alacağını düşünüyorum.
Evet.
Galatasaray Feghouli veya Belhanda'dan birini satabilse,
Hı hı.
birini satabilse net forvet alacak. Çünkü Galatasaray'ın şu an hala forveti yok. Belki Falcao işte bir Amerika'ya veya Meksika'ya bir yere satabilirler. Bilmiyorum artık orasını. Şu an sakatlıktan dolayı millet çok fazla yaklaşmıyor.
Hı hı.
Ama Falcao'yu bedava vermek bile senin yılda beş milyon euro senin kârınadır.
Hı hı.
Öyle düşünürsün.
Evet. Kesinlikle abi.
Yani, yani öyle bir aksiyon alabilirse Galatasaray, yani sadece, çünkü sadece Babel'le de olmaz o iş.
Kesinlikle.
Yani Babel'de bir yere kadar çünkü forvet değil Babel.
Doğru. Aynen. Kesinlikle katılıyorum.
Evet, e, şu ana kadarki transfer gündemi bu şekildeydi abi. Çok teşekkür ederim yayın için.
Ben çok teşekkür ederim abi. Eyvallah. Çok sağ olasın.
E, arkadaşlar e, herkese öncelikle bize gösterdikleri ilgi için çok teşekkür ederiz. E, kanalımız gitgide büyüyor. Her geçen gün daha da fazla e, büyüyoruz diyelim. E, bize olan ilginiz için yeniden teşekkür ederiz ve bize kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. E, videolarımızı lütfen beğeniniz. E, bizi takip ediniz efendim. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.